Merhaba arkadaşlar. Ee, bir kamp aracımı kendim yapıyorum çekiminde daha beraberiz. Geçen sefer garajda yapmış olduğum çekim baktım ki çok karanlık çıktı. Ee, istediğim gibi bir sonuç olmadı. Zaten e, bir takım eksiklerim de vardı aydınlatmayla ilgili. Hatırlarsanız bagaj kapağını e, kaldırıp indirmek suretiyle şu e, aracın kendine ait olan sarı lambalarının e, yanmasıyla e, ış, ışığın daha iyi olacağını düşünerek e, hareket etmeye çalışmıştım. Fakat onun e, yeterli olmadığını fark ettim. E, bu yüzden şöyle bir çalışma yaptım. Bu daha önce aracımda yoktu ama yapmayı planladığım bir şeydi. E, bir yandan da tabii ki e, bu çekimler e, vesile oldu. E, şimdi bu aydınlatma aslında çok basit. E, şöyle söyleyeyim. Şu e, gördüğünüz e, plastik malzeme bu, e, bu kırılmıştı. Benim e, cam balkonumdaki e, cam panellerin arasındaki plastik malzeme. Bunun bir çift tarafı kanallı olanı var. Bir de tek tarafı kanallı olanı var. Bu tek tarafı kanallı olanlar açılıp kapanan e, kanatların kenarından işte su ve rüzgar girmemesi için olan e, malzeme. Bu malzeme çatladıydı bende. Ben bunun yenisini almıştım. Bu da böyle atıl vaziyette duruyordu ama kısmet e, bugüneymiş. E, bunu bu şekilde arkasında çift taraflı bant var bunun. E, ve bu şu şekilde yaklaşık on beş santim kadar uzunlukta çift taraflı banttan üç parça halinde bunu yapıştırdım. E, yalnız bunu tabii ki buraya yapıştırmadan önce bakın şu normalde elimde e, evde benim bir led şeridim vardı. Daha e, aracın içine de e, bu led şeritlerden yerleştirmek istiyorum. O da orta bölümde olacak muhtemelen. E, bu led şeridi bunun içerisine oturttum. E, baktım gayet güzel oturuyor ancak durmuyor. Arkası yapışkanlı ama e, bir şekilde işte yapışkan olarak tutmadı. Daha doğrusu ledler ısındıkça yapışkanlar kendini bırakmaya başladı. E, ben de onun üzerine benim yine e, küçük e, böyle şeyim var. Sıcak silikon tabancası. Onunla e, şuralarda gördüğünüz üzere e, böyle aralıklarla Bu şekilde aralıklarla. Şurası da son birleşme noktası kabloyla. E, buraları sıcak silikon damlatmak suretiyle e, bunu iyice e, sabitledim. Şimdi bu led şerit ısınsa dahi bile kendisini bırakmayacaktır. Bu biraz tabii ki sistem olarak basit oldu. Şöyle kabloyu buradan e, normalde getirdikten sonra aslında bu kablo şimdi ilerleyen dönemlerde işte yine yapacağım çekimlerde bunları da size izah ederim. Bakın şu kapının e, körüklü kablo geçiş lastikleri var. Bunun şurada yeri var. E, asıl aracın içine giren bölüm. Ben onun bir tanesini şurada açtım. Bakın şöyle. Bu açtığım yerden içeri kabloyu sokup e, muhtemelen şuralardan çıkartmak istiyorum. Çünkü şuradan baktığımız zaman aracın bakın şu bölümünde bu, e, bir boşluk var. Bu boşluğun içerisinden e, yakalayabilirsem bunu aşağıdan değil de muhtemelen şu yukarıdan, e, şu şeyin altından, kaplamanın altından e, çıkartıp e, şuradaki panele. Bu paneli daha buraya e, daha düzgün, daha e, sağlıklı bir şekilde sabitleyeceğim. O zaman onu oraya sabitleyince otomatikman e, bu panelde e, düğmeler var. Şurada. Tabi buradaki dağınıklık da böylece kalkmış olacak. Bu düğmeler vasıtasıyla böyle dört beş tane burada kontrol düğmem var. O kontrol düğmeleri vasıtasıyla efendim e, açma kapamayı yapacağız. İnvertörüm e, var. İşte güneş panelinden gelecek olan e, P V M solar şarj cihazım var. E, burada e, sigortalar vesaire. Ama bu artık gel, geliştikçe, kendimi geliştirdikçe, sizden gelen sorular oldukça da ilerletmeye devam edeceğim. Şimdi e, burada asıl geçen e, çekimde de bahsetmiştim. Burada şöyle bir şeyim var. E, su. Araçta demiştim, e, şu alt kısımda gördüğünüz üzere bir depom var. Bu depo elli litre. E, bu elli litrelik e, depodan musluğu açtığım haliyle suyun gelmesi ve kapattığım haliyle de e, bu pompanın durması gerekiyor. E, deneme için şu bidondaki suyu kullanıyorum. Şimdi onunla ilgili bir bağlantı yapacağım. Şimdi birçok videolarda ben vakti zamanında seyrettim. Ee, yani bu işler çok masraflı oluyor. Mesela e, gerçi tabii ki şöyle bir şey var. Bu çok da böyle hani bilindik bir marka bir şey değil, bir pompa. Ee, ama e, iş görüyor. Yani deneme olarak yaptığım çalışmalarda gayet güzel, basıncı falan da iyi. E, fakat şöyle bir şey var. Mesela e, seyrettiğim videolarda bir de bu binalardaki hidrofor tankı gibi düşünün. E, bir hidrofor buraya bağlanıyor. Ondan sonra arada işte rekor bağlantıları vesaire oluyor. E, bu da e, ekstra bir külfet getiriyor. Yani bayağı masraflı oluyor bu işler. E, netice itibariyle tabii bu pompayı ben alalı biraz zaman oldu. E, internetten almıştım. E, bugünkü şartlarda bu şu anda kaç paradır bilmiyorum. E, ama ben o zaman e, yüz lira yüz elli lira gibi bir rakama almıştım. E, hortumlar, bu şeffaf hortumlar hoşuma gidiyor. Çünkü en azından içerisinde e, herhangi bir pislik vesaire akar geçer, e, görebiliyorsunuz. E, veyahut da böyle bir deneme yaptığınız takdirde işte bir şeyler e, görebiliyorsunuz. E, o bakımdan avantajlı olduğunu düşünüyorum. Onları kullandım. E, musluk musluğu da e, internetten aldım. Bunu yakın geçmişte aldım. E, bunun fiyatını iyi hatırlıyorum. doksan lira vermiştim buna. E, bunun da şöyle. Şu bakın. Şu çekmece, şu aslında çekmece. Ben bunu e, marangozda bunu çıkarttım. E, marangozda kestirdim ben bu çek, çekmecenin derinliğini. Ve bu çekmece benim burada işimi görüyor. Zaten buranın derinliği de bu araçlarda aşağı yukarı altmış santim. O yüzden e, bu derinlik olarak iç, iç, içeride hortumun toplanması, e, pompanın arka tarafa montajının yapılması vesaire gibi durumları da göz önünde bulundurursanız e, bu benim için bayağı şey oluyor. Yani kullanışlı oluyor. Geçen e, çekimde göstermiş olduğum masa, masa bu masayla çalışıyorum. E, bu arkada böyle Ayakları katlanmış vaziyette duran masa. Bu masa, bu gördüğünüz haliyle açık hali. Ee, burada işte malzemelerim. Ee, şimdi bir deneme yapacağım. O denemeyle beraber bir kaçak var mı, yok mu? Ee, varsa işte silikon mu yoksa e, teflon bant mı kullanayım? Onunla ilgili karar verdim. İşte takımlarım. Burada ufak işler için ufak takımlar var. Ee, burada da büyük takımlarım var. Bu şekilde malzemeler, takımlar, bantlar, tornavidalar vesaire. Ee, bunları da işte zaman içerisinde şey yapacağım. Bu e, sizinle paylaşacağım. Şimdi e, şu şeyi, e, kablosunu bakın. Şimdi burada e, şunu aslında bak şöyle nasıl yaparız? Vallahi aslına bakarsanız arkadaşları ben seyrediyorum böyle şeyde e, hem çekim yapıyorlar hem iş yapıyorlar. Vallahi yani hakikaten e, şey bir durum. Nasıl diyeyim size? E, gerçekten beceri isteyen bir durum yani. Bir dakika, bunun şöyle olursa olmadı. E, bir dakika. Şurada. Hmm, böyle yaparsam olmadı. Böyle ken. Yani benim e, şimdi bundaki bunda çekimi nasıl gerçekleştiririm, nasıl gerçekleştirebilirim? Vallahi tam olarak onu da şey yapabilmiş değilim. Şimdi kendime göre bir şey hazırlayacağım. Şöyle bir düzenek. Onun vasıtasıyla e, size yardımcı olmaya çalışacağım. Şöyle yaparsak eğer, evet. Şimdi burada e, yapmamız gereken çalışma aslına bakarsanız, şimdi benim bir tane içeride şeyim var. Yedek aküm var. O yedek aküden kablo çektim. E, onlarla ilgili gelişmeleri de daha ilerleyen zamanda e, size hepsini izah edeceğim. Zaten sizlerle beraber montajlarını da gerçekleştireceğim. E, şimdi Burada pompamız var. Burada yüksek basınç e, rölemiz var. E, efendime söyleyeyim, bunun girişlerini artıya bağlıyoruz. Birisinin elektriğin artısına bağlıyoruz. Birisini de pompanın artısına bağlıyoruz. Bu şekilde. E, şimdi şunları şöyle bağladık mı? Aynen. Şuradan bir bant bulmam lazım. Evet. Şimdi bunları güzel bantlama. Çünkü suyla elektrik aslında <laughs> birbirine çok e, zıttı olan, birbirine çok zıt olan farklı bileşenler. O yüzden e, bunlar nasıl hani suyla elektrik, suyla ateş vesaire, bunlarla ilgili bileşenleri bir araya getirirken e, olabildiğince e, dikkatli ve e, emniyetli bir şekilde hareket etmek gerekiyor. E, aksi takdirde çok şiddetli sorunlar çıkartması olası. Şimdi bakın, artıdan gelen ucu, kablonun artısından gelen ucu buradaki e, yüksek basınç rölesinin ucuna bağladık. E, yine yüksek basınç rölesindeki kablonun ucunu da e, pompanın artısına bağladık. Tamam. Şimdi bunu pompanın artısına bağladıktan sonra şurada biraz yer açalım kendimize. Efendime söyleyeyim. Şöyle. Bir de yani su kaçak su kaçakları aslında e, şey yapıyor. Sorun oluyor. E, evet. Şimdi buradan da bakalım. Haydi inşallah çalıştırabileceğiz. Elimizdeki malzemelerle en e, uygun, en hesaplı, en kullanışlı, e, hem bizim bu emeklilik durumumuza hem günün şartlarındaki pahalılığa göre e, en uygun haliyle inşallah çalışmamızı gerçekleştireceğiz. Şimdi efendim, şimdi pompamızı buraya koyduk. Musluğumuzu buraya koyduk. Musluğumuz kapalı pozisyonda. Bismillah diyoruz. Evet.
Evet. Şimdi su geldi. Su geldi. Evet, şurada kaçak olmaması için. Evet, bu basınca karşı e, şeyin. Evet, şimdi bakalım. Şunu norm ha, ha bir dakika. Bir dakika. Şurada bizim bir şeyimiz olacak. Basınç ayarımız. O basınç ayarıyla alakalı olabilir. Şimdi onunla bir e, şey yapacağım. Deneme yapacağım. Çünkü ulan bu da küçük ya. Bir küçük tornavida vardı benim. Bir küçük tornavidam, bir küçük tornavidam olacak. Evet. Yıldız vida olduğu için bu yıldız tornavida. Baktım bu şey için. Çünkü bunun ayarını ancak yıldız tornavida ile yapabiliyoruz. Acaba böyle yapınca bir şey fark edecek mi? Çok merak ediyorum. Çünkü bunun daha önce hiç böyle ayarını ayarını falan da şey yapmamıştım ben. Ee, şimdi tekrar tekraren şöyle yaptığımız gibi. Heh. Evet, ee, arkadaşlar demin yaptığımız e, çekimde telefon birden e, kapandı. Bu şarjla ilgili bir sorunumuz oldu. E, buradaki denemelerde şöyle bir durum var. Normalde e, bu pompanın e, suyu buradan alıp, yani bunu haznenin içerisinde, işte bidonun içerisinde oradan alıp pompaladığı vakit, musluktan tekrar e, dönüşünde pompaladığı vakit, bakın şu e, açma kapamaya e, yardımcı olacak olan e, basınç e, E, <clears throat> basınç rölesi. Gerçi bunun içerisinde yanılmıyorsam anahtar var. Ben buna röle diyorum ama e, buna bir açıp bakacağım. Neden derseniz, normal şartlarda ben burada mesela musluğu açtığım zaman suyun gelmesi gerekiyor. Kapattığım zamansa e, şeyin bu basıncın karşısında e, motorun durması gerekiyor. Bunun normalde bağlantısı bu şekilde. Ancak içerisinde bunun bir anahtar olduğunu düşünüyorum ben. Ve o anahtara bakacağım. Anahtar acaba e, yirmi dört voltta falan mı çalışıyor? Çünkü ben şu anda bunu on iki volt uyguluyorum. Benim e, motorum da çünkü on iki voltluk bir motor. E, iki amperlik e, maksimum e, gücü var. E, o yüzden <clears throat> bir kontrol etmem lazım. Eğer anahtarla ilgili bir problem varsa e, anahtarı değiştireceğim. Bir de bunun içerisinde küçük böyle bir emme basma hani e, manifoldu gibi bir şey olması gerekiyor yanılmıyorsam. Veyahut da öyle bir şey var. Veyahut da bir e, nasıl diyeyim size, e, diyafram var belki de içerisinde. Orada ufak bir diyafram olabilir. E, onu bir kontrol edeceğim. E, bakayım neden acaba çalışmadı. Bu şunun çünkü şu anda bunun çalışmadığı kanaatindeyim. Bir de ölçü aletiyle falan ölçeceğim. E, onun bir kontrollerini yapayım. E, ondan sonra tekrar görüşeceğiz sizinle. Bana vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. E, kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı e, unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere, hayırlı günler.